Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Ee, yeni dönemde alternatif tıpla alakalı videolar, kendi deneyimlerimiz olacak. Bunun yanı sıra biyoenerji, metafizik ve rüyalar beraberinde yerli yerince anlatmaya çalışacağız. Sizin önerileriniz, görüşleriniz, sorularınız, kafanıza takılanlar, merak ettikleriniz falan, onlara da yer vereceğiz. Tasavvufla biraz böyle e, şey açacağız, e, ara açacağız. Melamilerden, kalenderilerden falan bahsedeceğiz. E, ondan sonra kuantum mekaniği ile ilişkilendirerek tasavvufi aşk, e, efendime söyleyeyim, e, daha doğrusu tasavvuf metafiziği, e, onlardan falan da bahsedeceğiz, harmanlayacağız falan. E, ruhsal güçleri geliştirme adına yapmış olduğumuz çalışmalardan falan daha önce de bahsettik. Biraz daha detaylı anlatacağız. Deneyimlerden falan. E, yerli yerince ne yapılması gereken, gerekenler, e, onlar üzerine değineceğiz. Teşekkürler. İştirak ederseniz, e, izlerseniz memnun kalırız. İstifade ederseniz ve biz de sizin istifadenizden, istifadenizden istifade ederiz inşallah. Biz de siz, sizlerden bir şeyler istifade ederiz. Enerji karşılıklı. Ee, şansınız açık olsun. Bol şanslar diliyorum. Huzur diliyorum. Mutluluk sizin olsun. Teşekkürler.